Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilk defa daha önce yapmadığım bir modeli çalışmak istiyorum. Modelimizin adı Badem. Çok basit ve renkli bir lif oluyor. Zaman kaybetmeden hemen başlamak istiyorum. Rengarenk bir model. 3 zincir çekiyorum. İlmeğimi uzattım. Hemen dörtlü bir fıstık yapıyoruz ikinci zincirime batarak. Hemen bir fıstık da tepeye yapıyorum. Dibine bir fıstık daha yapıyoruz. Yavaş yapmaya çalışıyorum mümkün mertebe. Şu an tığımızda 2 adet açık fıstığımız var. İkisini birden topladım. Bir zincir çektim, sabitledim. İpimizi kesiyoruz. Daha sonradan da saklayabilirsiniz. Benim gibi zaman kaybetmek istemeyip hemen başında da saklayabilirsiniz. Fazlalıklarını aldım. Bu şekilde ilk sıramızı yapmış olduk. Hemen ikinci sıramıza geçiyorum. Kalan ipliklerinizi de bu modelde değerlendirebilirsiniz. Kanalıma abone olan arkadaşlarım zaten biliyorlardır. Ben genelde arta kalan ipleri değerlendirmek isteyen arkadaşlar için de özellikle bu modelleri tercih ediyorum. Yani kalmasını istemiyorum iplerimizin. Şimdi arkadaşlar tığımıza ipimizi bir zincir çekip hazırlayalım. Hazırladık.
Bademimizin ilk köşesine hemen ipimizi sabitliyoruz. Aynı şekilde bu köşeye bir badem yapacağız. 4 defa da topladığım bir fıstığım var. Bir zincir çektim. Hemen tepesine bir fıstık, aynı noktaya bir fıstık daha yapıyorum. İkisini birden topladım. 1, 2 zincir çektim. Diğer köşeyi hemen geçiyorum. Buraya da aynı şekilde tatlış bir badem yapıyoruz. Tepeye bir fıstık daha yapıyorum. Hemen aynı noktanın dibine bir fıstık daha yapıyorum. İkisini birden topladım. Bir zincir çektim, sabitledim. Yine ipimizi kesiyoruz. Daha sonra ipimizi saklayacağım. Hemen mor ipimize geçiyoruz. Yine köşeye ipimi sabitledim. Aynı şekilde buraya güzel bir fıstığımızı yapıyoruz. Hemen tepesine yine bir fıstık yapıyoruz. Dibine bir fıstık daha yapıyoruz. İkisini birden topladım. Bir, iki zincir çektim.
İki fıstığın, yani iki bademin ortasındaki kutucuğumuza iki zincir çekip ara boşluk bırakmıştık. Oraya hemen yine bir badem yapıyoruz. Modelimizin adı zaten bademliydi. Çok basit, çok güzel, günlük hayatta kullanabileceğiniz bir model. Aslında bu modelden bir tane yapmıştım ama birine hediye vermek durumunda kaldım. Kıramadım. Küçük tatlı bir misafirimdi. Benim olabilir mi dedi. Tabii ki tatlım senin olabilir dedim. Kıyamadım. Bademimizi yaptık. Hemen iki zincir çektim. Bu defa krem rengi yaptığımız bademin çıkış köşesine yapıyoruz. İlk yaptığım model hepsi her sıra farklı renkte. Hep hemen hemen yani yarıya kadar farklı renkte. Sonra azaltma işlemine geçince aynı renkleri tutturmaya çalıştım. Evet. Bu şekilde çoğaltmaya devam edeceğiz. Buraya bir badem yapacağım. Buraya da bir badem yapacağız. Buraya da bir badem. Dibine de bir badem yapacağız. Bu defa yukarıda 4 tane bademimiz olacak. Bir dahaki sırada 5, 6, 7, 8, 9, 15 bademimiz olana kadar yapalım. Evet, 15 badem yaptık. Modelimiz ortaya çıktı. Yarıya kadar geldik. Şimdi artık eksiltme işlemleri yaparak küçük bir kare elde etmiş olacağız. Şimdi gri ipimizi alıyorum. Hemen eksiltme işlemimize başlıyoruz. Hemen artık eksiltme işlemlerimize başlayabiliriz. Ben gri ipimizi aldım çünkü gri ipimizin sırasıydı.
Normalde başlarken hep ilk bademimizin ilk köşesine yapıyorduk. Eksiltme işleminde ise ilk yapmış olduğumuz iki zincirli ara geçişe bademimizi yapıyoruz. Artık eksiltme işlemlerimizi yapabiliriz. Yeni lif örmeye başlayan arkadaşlarımızın rahatlıkla yapabileceği bir model. Tığımızda iki fıstığımız var. İkisini birden topladık ve artık ilk bademimiz oldu eksiltme işleminde. İki zincir çektim. Hemen yandaki iki zincirli geçiş bölümümüze geçtik. Buraya da bir badem yaptık. Tepeye bir fıstık daha yapıyorum. Dibine bir fıstık. İkisini birden kapattım. Evet arkadaşlar, artık sıranın sonuna kadar geldik. Sonunda iki zincirimizi yine çekiyoruz. Son kutucuğumuza batıyoruz. Fıstığımızı yaptık. Hemen tepesine ve dibine. Bir zincir çektim.
Bu şekilde de azaltma işlemimizi yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi sıranın sonuna kadar bu şekilde azaltma işlemlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Evet, şimdi sıradaki ipimize geçebiliriz. Sıradaki ipimiz krem rengi. Arttırma işlemi yaparken ilk bademimizin köşesine yapıyorduk ama artık biz eksiltme işlemi yapıyoruz. Bakın ilk sırada yapmıştık. Aynı şekilde ilk bademimizin köşesine değil, iki zincir ile geçtiğimiz ara kutucuğumuza ipimizi sabitledim. Buraya hemen bir fıstık yapıyorum. Aynı işlemleri yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Yine arada iki zincirimizi çekiyoruz. Bu şekilde diğer bağlantı kutumuza geçiyoruz. Sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna geldik. Ben ilk fıstığımızı yaptım. Tepeye bir fıstık daha yapıyorum hemen. Aynı yerin dibine bir fıstık daha. İki fıstığımızı birden topluyoruz. Bir zincir çektim, sabitledim. Şimdi hemen mor ipimize geçiyoruz. Artık eksiltme işlemlerinizi anlatabildiğimi düşünüyorum. Mor ipimizle hemen buradan başlıyoruz. Yine burada bitiriyoruz. Üzerine gri ipimizi yapıyoruz. Yine ilk kutucuk ve son kutucuğumuza yapıyoruz. Bu şekilde tek badem yapana kadar işleme devam ediyoruz. Son bademe kadar gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ipimizi Kare bir şekilde ördük. Bu şekilde bir görüntü elde ettik. Boyutları bana göre ideal ama daha büyük bir lif isterseniz 15 sıra değil, isterseniz 20 sıra örebilirsiniz ya da 16-17. O sizin sevdiğiniz boyutlara kalmış ama benim için ideal bir boyut. Ayrıca bu modeli bebek battaniyesi olarak da örebilirsiniz. Yani iki renk bir ip alırsınız. Bebek battaniyesi için ip, uygun bir ip. Bu şekilde boyutlarını kendiniz ayarlarsınız. Çok da harika olur. Hem de örmesi hem zevkli hem de çok kolay. Tığ ile etrafını bir sıra çerçevelemeyi planlıyorum. Onun için ben mor ipliği tercih ettim. Sizler daha farklı renk tercihlerinde de yine bulunabilirsiniz. Herhangi bir köşesine ipimizi sabitledim. Bir fıstık yaptım. 1, 2, 3. 3 zincir çektim. Fıstığımızın tepesine tekrar battım. Ufak bir daire elde ettik. 1 ve 2. 2 zincir çektim. Köşe olduğu için burada iki defa yapmamız lazım. Aynı noktaya bir fıstık daha yapıyorum. 1, 2, 3. 3 zincir çektim. Tepeye battım. 2 zincir çektim. Bir dahaki ara geçişimize hemen bir fıstık daha yapıyorum. Fıstığımızı kapattım. 1, 2 ve 3. 3 zincir çektim. Tepeye battım. 1, 2 zincir çektim. Diğer köşe noktamıza bir fıstık daha yapıyorum.
Hemen fıstığımızı kapattık. 1, 2 ve 3 zincir. Tepeye tekrar battım. 1 ve 2. Bir dahaki köşemize fıstığımızı kapattık. 1, 2 ve 3. Tepeye tekrar battım. Küçük bir daire elde ettik. Bu şekilde başa kadar gelelim. Köşelerde iki fıstık yapacağız. Arada iki zincir çekerek diğer her bağlantı noktasında sadece tek fıstık, üzerine 3 zincir çekip ufak bir yuvarlak elde ediyoruz. Aralarda iki zincir çekelim. Evet arkadaşlar, lifimiz bitti. Şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde harika bir lif oldu ve çok da kolay, çok da zevkli işlemesi. Umarım sizler de bunu evinizde denersiniz bu modeli. Dediğim gibi bu modelden bebek battaniyesi, atkılar da yapabilirsiniz aynı şekilde. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu sonuna kadar izleyip bana destek olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Son olarak eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız da çok memnun kalırım. Kendinize her zaman çok iyi bakın. Görüşmek üzere.